Herkese merhaba arkadaşlar, Poke Arşiv'e hoş geldiniz. Yine harika bir açılış videosuyla karşınızdayım. Bugün elimde çok güzel bir kutu var. Eski yıllardan, 2010 yılından bir adet HGSS setine ait tin var arkadaşlar elimizde. Promo kartları içeren bir Prime Tin, bir adet Typhlosion promo kartımız var. HGSS setine ait. Tin ne? Önce Tin'den bahsedelim. Daha önce hiç tin açılışı yapmadım herhalde arkadaşlar kanalda. Bu ilk tin açılışım olacak. Magic Madhouse'tan aldım. İlgilenenler sitenin linkini açıklama kısmında bulabilir. Ne var içerisinde? 4 adet booster pack, 1 adet promo kart var. Typhlosion'a ait Prime promo kart. Hemen kutunun açılışına geçiyorum arkadaşlar. Jelatinini falan bir sökelim şunun. Tini göstereyim. Hemen. Evet, Typhlosion ön yüzde. Yanda da Typhlosion var. Diğer yanda Meganium ve Feraligatr var. Tahmin edebileceğiniz gibi bu üçlü arkadaşlar. Hepsinin farklı tinleri var. Meganium ve Feraligatr tinini de aldım. Açılışlarını yapacağım. Takipte kalın. Bir sonraki videolarda göreceksiniz. Neler karşılayacak bizi, hemen kutunun tinin içerisine geçelim. Bu arada saklamak için gerçekten hoş kutular bu tinler arkadaşlar. Helikopter geçiyor bu arada evin üstünden. Artık bizim evin etrafından her şey geçebiliyor. Hemen göstereyim. Tin böyle kabartmalı arka kısmı. Promo kartımız var arkadaşlar burada. Bunu özenle daha sonra çıkartacağım ki kondisyonu bozulmasın. Hop, dağıldı böyle. Bir adet bu arada Typhlosion'ımız var. Promo kartımız HGSS setine ait 09 numaralı, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet, 9 numaralı kart arkadaşlar. Bir Prime kart. Prime kart ne? Prime kart sadece HGSS yani Heart Gold Soul Silver setiyle birlikte çıkan farklı tasarımda kartlar arkadaşlar. Kart sınırı, border'ı mı diyeyim, kartın etrafı bu şekilde parlak oluyor. Sadece Heart Gold Soul Silver setleriyle çıktı bunlar. Daha sonra ilerleyen setlerde Black and White'da bunları göremedik. Daha farklı tipte EX kartlar gerçi bunlarla birlikte. Hoş bir kart. Typhlosion kartı koleksiyonumda yerini alacak. Şöyle kenara koyuyorum. 4 adet booster pack var arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkacağını ümit ediyorum. Umarım. Şöyle tini kapatalım bu arada. Bu da arkayı böyle bir süslesin biraz. Evet, neler var booster pack olarak? Heart Gold Soul Silver setinin ilk starter setinden 2 adet booster pack var. Şöyle geri atıyorum. Bir adet Platinum. Bu arada Platinum Collection Box açtık. Bundan önceki videolarda bulabilirsiniz. Platinum setine ait bir adet poster box açtık. Bir adet de Diamond and Pearl setine ait Secret Wonders kartı var. Booster pack'i var. Diamond and Pearl'dan başlayalım. Ardından Platinum'a geçeriz. Hemen bakalım neler çıkacak. Şöyle kamerayı biraz indirelim.
Açıkçası Secret Wonders'tan da eksik kartlarım var. Umarım böyle güzel bir ultra rare bulabilirsek süper olur. Secret Wonders'ta 10 kart yine benzer hile işliyordur. Bu arada bu hile dediğim arkadaşlar, soranlar oldu. Açıklayayım isterseniz. Belki daha önce de bahsetmişimdir. Bahsettiysem tekrar tekrar bahsediyorsam kusura bakmayın. Şöyle bir olay. Adamlar kartları yerleştirirken değerli kartları ortaya koyuyorlar. Siz mesela, ben biraz önce 3 tane kartı geri attım. Şu şekilde oluyor aslında. Şu iki kart, yani şuradaki iki kart holo ya da ultra rare ve reverse holo olmak üzere ayrılıyor. Şunlar da common kartlar üste koyuyorlar bunları. Şunları şu şekilde en arkaya attığınız zaman hile yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hile dediğim bu. Yani açıkçası olayı biraz daha heyecanlı hale getirip değerli kartları sona atma. Tamamen bu şekilde işliyor. Magmar'la başlıyoruz. Secret Wonder setinden Sunkern, Trapinch, Pidgey, Qwilfish, Quagsire, Uncommon, Plus Power Trainer kartı, Ivysaur, çok hoş tasarımlı bir Ivysaur. Sanki azıcık böyle bir kahküllü mü olmuş? O Lugia çıktı reversal olarak. Harika bir kart çıktı arkadaşlar. Var mıydı hiç emin değilim. Ama reversal rare Lugia çok hoş oldu gerçekten. Çok hoş bir tasarım olmuş bu arada. Ve Sharpedo Non-Holo Rare çıktı. Güzel iki tane rare bulduk paketten. Lugia yoktu sanırsam. Tam emin değilim. Neyse, hemen Platinum'a geçiyorum. Direkt Platinum Base arkadaşlar. Platinum'un ilk seti. Bu paket bende olmayabilir. O yüzden biraz böyle. Evet arkadaşlar, neler çıkacak? Heyecanla bekliyorum. Lickiting'la başlıyoruz. Ralts, Carnivine, Honchkrow, Misdreavus, Life Herb Trainer, Cacturne, Groudon, Reverse Holo, Team Galactic's Invention, Energy Gain. Ne uzun bir kart arkadaş ya. Adam bunu oyunda kullansa, yere ben bunu atıyorum dese maç biter ya. Bu kadar uzun, uzun isim olur ki zaten trainer kartının açıklaması da ayrıca bir uzun. Evet, Uncommon bir kart. O Holo Ampharos çıktı. Çok güzel açılışlar oluyor arkadaşlar. Bu tinlerde acaba güzel şeyler çıkıyormuş demek ki. Vay, güzel bir Ampharos kartı çıktı. Holo Ampharos var sanırsam bende bu Platinum'dan. Heart Gold Soul Silver setlerini tamamladım arkadaşlar ama açılış yapacağım. Yani Heart Gold Soul Silver'ın ana setini tamamladım. Takaslık veya satılık olarak en azından açayım. Yok artık. Adamlar ne biçim yapıştırmış bunu ya.
Bu arada arkadaşlar, açıkçası bir paket açmanızı öneririm en azından. Çünkü harika bir kokusu var. <laughs> Yani ne bu sapıkça bir söyleyiş oldu ama gerçekten çok güzel bir kokusu var şu kartların. Chikorita ile başlıyoruz. Staryu, Mareep, Chansey, Jynx, Copycat Trainer, Bayleef, Miltank, Reverse Holo Hoothoot. Oo, yok artık. Bu ne ya? Harika bir kart çıktı arkadaşlar. Süper bir kart çıktı. Hiç beklemiyordum böyle bir şey çıkacağını. Ho-Oh Legend çıktı arkadaşlar. Sadece yine Heart Gold Soul Silver setlerine özgü çıkmış bir kart dizaynı bu. Complementary olarak geçiyor arkadaşlar bu kartlar. Bunun da çıkması çok güzel oldu. Yine parıl parıl bir kart. Ve bu iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ho-Oh'un alt kısmı var bir de burada. Şöyle dört parmak. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Bu arada takaslık ya da satacağım. Bilmiyorum. Eksik olan birkaç arkadaş olabilir. Onlara göndermeye çalışırım. Çok güzel bir kart. Bakalım diğer Heart Gold Soul Silver paketinden ne çıkacak. Bu arada daha iki tane daha tinim var bekleyen açılış için. Hemen bir sonraki pakete geçiyorum. Lugia paketi bu arada arkadaşlar. Hiç dizaynları göstermedim. Evet. Clefairy bizi karşılıyor. Phanpy, Jynx, Slowpoke, Chikorita, Parasect, Starmie, Copycat, Wigglytuff Reverse Holo ve Furret Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. Hemen özetleyelim neler çıktı ama çok güzel bir açılış oldu. Gerçekten harika kartlar çıktı. Hemen şöyle kenardan alıyorum. Bir adet Reverse Holo Lugia Secret Wonders setinden çok güzel bir rare kart arkadaşlar. Aynı kartın holo versiyonu da var. Tahminim o yönde. Platinum'dan bir numaralı Ampharos kartı ve harika bir Ho Legend kartı arkadaşlar. Çok süper bir kart. Gerçekten harika bir kart. Şansımız yerinde bugün. Evet arkadaşlar. Typhlosion Tin açılışı yaptık. Şöyle gösterelim. Typhlosion Tin'imiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılış videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.